Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Teknik analize hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin maçlarının teknik analiziyle karşınızdayız. Ve Beşiktaş'la başlayacağız. Sonra Galatasaray'ı, sonra da Fenerbahçe'yi konuşacağız. Zaten Beşiktaş Galatasaray derbisi olduğu için e, ikisini aynı anda konuşacağız gibi bir durum olacak. Ama ikisini de ben ayrı ayrı değerlendirmek istiyorum. Çünkü maç içerisinde özellikle iki takımda, özellikle Beşiktaş tarafında beklediğim birçok şey oldu aslında. Ama neden Beşiktaş puan alamadı? Bana göre e, en büyük problem budur. Hatta maç önü e, şey videosunu da çekmiştik, yani e, maç önü değerlendirmemizi de çekmiştik. Orada aslında anlattığım her şey çıktı teker teker. Ama e, böyle bir sonuç ve ilk iki dakika içerisinde neredeyse bana göre maçın bittiği bir senaryoyu hiçbirimiz düşünmemiştik. E, dün akşamla alakalı çok konuştuk zaten ama bir de saha içini konuşalım bakalım neler olmuş neler bitmiş. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için önemli. Şimdi başlayalım. Şunu söyledik. Dedik ki Beşiktaş kadro dizilimi ortalama bu şekildedir. üç aşağı beş yukarı bir yanlıştan dönülmüş ama bir dahaki maçlarda uygulanır mı bilmiyorum. Bana göre uygulanacak. Cenk'le Semih'in yerleri değişmiş. Olması gereken yere almışlar. Doğru mu? Benle alakalı bir problem mi var şu an? Yok. Olması gereken yere alınmış. Ancak Beşiktaş şu mesafede oynasa bile, yani şu dar alanda oynasa bile, ki koca takım şu dar alan içerisinde on kişi Beşiktaş. Aynı şekilde Beşiktaş buna, Galatasaray buna bu şekilde karşılık vermeye çalıştı. Yani işte şu kanattaki bekleri çıkartmaya çalıştı. Ve bunu hiçbir şekilde başaramadılar. Beşiktaş bu çizdiğim alan içerisinden neredeyse hiç çıkmadı. Ama böyle bir oyun oynayacaksanız eğer ne yapmanız lazım? Bir, baskı yapacaksınız. Baskı yapacaksınız. Kime yapacaksınız o baskıyı? Şu an Galatasaray'da en iyi top çeviren oyuncuya, Kerem Demirbay'a baskı yapacaksınız. Çünkü bu adam top gezdiriyor. Çünkü bu adam topu o kadar doğru taşıyor ki Beşiktaş adına bu Galatasaray için problemdi. Ken-, kana-, kenarlardaki oyuncular işte Barış Alper'le Kerem Aktürkoğlu gayet iyi yapabilen oyuncular. Ortada eğer topu buluşturursanız biriyle, hangisi olduğu fark etmez, Merten, Mertens ve Icardi ikisinden biriyle topu buluşturursunuz eğer gol olma ihtimali çok yüksek.
Ve sizin bununla beraber bu sıkışık oyunu doğru bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Şimdi benim sorumdur. Hem Galatasaraylı arkadaşlara hem Beşiktaşlı arkadaşlara soruyorum. Yani e, hangi takımlı oldukları fark etmiyor çok. Beşiktaş bu sıkışık oyunu ki bana göre çok doğru. Yani Fernando Santos'un e, genelde denenmemiş bir şey denediğini düşünüyorum ben. Çünkü bu kadar kapalı, birbirine yakın bir oyunu, yani iki oyuncu arasında yirmi metre bile yoktu. Yani birbirine yakın oynayan oyuncular arasında hiç yirmi metre olmadı mesela. Amartey çok etkisizdi. Mus- Musrati'nin yanında çok fazla gezdi ama bir etkinliği olmadığını söyleyebilirim. Ben de şimdi diyorum ki baskıyı yapacağınız yer burada, baskıyı yapacaksınız. Muhtemelen top öyle veya böyle Al Musrati'ye gelecek. Çok kötüydü bu arada. Al Musrati'yi ayrıca bir konuşacağım. Aldığı topları neredeyse tamamını Rashica'ya attı. Rashica'ya attığı zaman topu içeride Semih'i de doğru düzgün sokmadılar zaten içeri. Sadece Cenk kaldı. Ve o da kaleyi vurmayı tercih etti. Zaten e, Beşiktaş'ın bu sene başına ne geldiyse bu Rashica'nın bencilliği yüzünden geliyor. Orası ayrı konu ama ben bu kadar e, eksik yakalanmasını beklemiyordum. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Özellikle Fenerbahçe'de Osayi ile alakalı durumlar var. Çok hoşumuza giden şeyler var. Ama senin beklerin dün hiç çıkmadılar abi. Ya senin bekin çıkmadan sen nasıl kalabalıklaşacaksın ki? Temposu yok. Temposu yok. Pas kalitesi de yok. Aldığı bütün topları Muçi'ye verdi. Semih'i kapattılar. Mecburen kaleye vurmak zorunda kaldı. Çünkü biraz daha e, Semih'e doğru kıvrıldığını, sol tarafa doğru dökülmeleri olduğunu zaten söylemiştik. Ama beklerin çıkarsa olmaz. Yani ben şunu hiç görmedim mesela. Masuaku'nun bir şekilde çıkıp şuralardan bir yerden orta açtığını hiç görmedim mesela. Niye? Ya neden çıkmıyor? Rakipten korku mudur bu? Sen zaten rakibi çok kısa bir alana kapatmışsın zaten. Yani senin beklerin neden hiç çıkmıyor mesela? Orta sayıları çok düşük. Bazı hele hele Onur'un yani bu kadar isabetsizlikle ne kadar barınabilirsin yani? Ben Svensson'u bekliyordum normal şartlarda. E, maç saatine kadar, hatta maça bir saat kalana ve kadrolar açıklanana kadar normal şartlarda Svensson'u bekliyordum. Çünkü Svensson önündeki oyuncuyla beraber hareket eden bir oyuncu. Ama Onur çıktığı zaman RASHİCA tamamen ondan bağımsız ve ona çözüm bulmak çok daha kolay. dokuz tane ortanın isabetlisi yok ya. Öyle mi? Tekrar bir bakmak istiyorum. Pardon, e, RASHİCA için geçerliymiş bu. Onur Bulut ve Masuaku toplam dört orta girişiminde bulunmuşlar. Hepsi başarısız olmuş. RASHİCA, doğru duymadınız ya. üçte sıfır, birde sıfır, dokuzda sıfır. Yani e, Beşiktaş'ın özellikle koşuyla beraber, yani takımla topla beraber çıkma durumundan bahsediyorum. Beşiktaş'ın Muçi'den başka bir şansı kalmadı. Cenk'ten başka bir şansı kalmadı. Semih'i tamamen kapattılar çocuğu. Bir şansı kalmadı başka. Çıkan yok, çıkan yok. Zaten çıkartmıyorsun. Bunları da hoca çıkartmıyor. Kimle çıkacak Beşiktaş? Benim anlayamadığım kısmı buydu. Ee, onun haricinde topların dediğim gibi Al-Musrati'den sebep söylüyorum bunu. Tamamı neredeyse Rashica'ya geldi. Semih e, kendini boşa çıkartmaya çalışan bir oyuncu değil. Semih rakibiyle topu aldıktan sonra boğuşan ve fiziğiyle alıp yürüyen bir oyuncu. O yüzden çok e, markajdan sıyrılamadı. Kaan Ayhan güzel e, kapattı Semih'i diye düşünüyorum. Benim anlayamadığım kısmı Cenk zaten. Yani Cenk neden sahada? Cenk'in pozisyonu penaltı. Evet. Penaltıyı aldırdı sana ceza sahası içerisinde. Ama senin santraforun dört defa mı girer rakip ceza sahasına? Ya bunun aynısını Galatasaray için söyledik. Galatasaray arkadaşlar kızdı işte bize. Yani Halil Dervişoğlu dedik. beş defa girdi dedik. Bir dahaki hafta dört defa girmiş. Ya dedik ki bizi kırmadık, bu sefer de dört defa girdi diye kızdınız bu sefer bize. Yani sen santraforsun. Oyunu yönlendirme yok. Duba yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Yani e, herhangi bir iletişim yok. Yani Muçi ile beraber de çok kopuklardı. Semih'le de çok kopuklardı. Rashica ile alakaları yoktu. Yani Cenk'in bütün zihniyet şu. Rashica'ya top geldikten sonra top Rashica'ya geldiyse muhtemelen çekip kaleye vuracak ya da çalım deneyip kaleye vuracak. Yani Rashica'nın e, açtığı ortaların zaten bir yere varmayacağı çok belli. Kaldı ki senin ceza sahasının içerisinde kimse yok. İçeri kimse gelmiyor yani. Kimle gol atacaksın ki? Beşiktaş'ın e, golle buluşamamasına çok şaşırmamak lazım. Golü kimle atacaksın? Öyle bir problem çıkıyor ortaya. E, dediğim gibi çıkarken çok eksik kaldığını düşünüyorum ben. Genel anlamda Cenk'in olmadığı bir dört dört iki senaryosu da e, Fernando Santos'a çok ters gelen bir zihniyet olmayabilirdi. Yani e, Aboubakar Semih denenebilirdi mesela. Ya işte bu Aboubakar'la alakalı. Dedim ki işte şurada topu alıyor. Burada topu alıyor. Sürmeye çalışıyor ama o kadar yürüyerek yapıyor ki bunu. Ve arkasındaki oyuncu gelip muhtemelen e, Torreira olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam Torreira'ya top kaybediyorsun. Yapamazsın yani bunu. Sen Beşiktaş tarafta, Beşiktaş yönetimi sana nasıl müsamaha gösteriyorsa sen de onu göstermek zorundasın. Baktın ki olmuyor, Beşiktaş yönetimi hak ettiğini vermeli Aboubakar'a. Diyecek ki madem öyle çık kardeşim Semih'le beraber çift santrafor.
Sonra bak bakalım ne oluyor. Atıyor golünü. Sonra da diyeceksin ki tamam sen bizim golümüzü attın ama siz, sen bize kaç aydır neler çektiriyorsun kardeşim, hadi selametle olsun. Bunu demen gerekiyordu. Aboubakar'ı gerçekten çok yanlış yönlendirdi. on bir milyon euro verdiğin şu arkadaş nasıl olur da bir tane ileriye doğru pas atamaz ya. Aykut Kocaman Fenerbahçe'den gittikten sonraki dönemi hatırlayın. Bir taraftarın çok güzel bir yorumu vardı. O yorumu söyleyemem şimdi burada. Terbiyem müsaade etmez. Ya geri ya yana. Habire böyle. Ve bu topları yaparken tempo yok. Bakın Fenerbahçe'deki şu eksikten bahsettik. Dedik ki futbol aslında çok basit bir oyun. Senin anahtar pası verecek, atağı başlatacak pası seri vermen gerekir ki Fred bunun en büyük örneği. Seri vereceksin ki bu pası takım çıkabilsin. Ve bu arkadaş gerçekten e, nasıl on bir milyon euro ver-, verildi devre arasında çok anlayamıyorum. Ben Muçi ile alakalı bir eleştiride bulunmadım. Muçi'ye de ciddi paralar verildi ama Muçi muhtemelen parasının karşılığını çok fazla fazla alacaktır. Ama e, kafayı nereye çevireceğini bilmeyen bir oyuncu ceza sahası içerisinde. Şimdi Beşiktaş bugün sıfır sıfır giden bir oyunda e, bana göre golü de atabilir. Ama biraz panik durumu da oldu. Yani Beşiktaş'ın ben direkt Allah Allah diye saldıracağını düşünmüyorum ama yine yirmi yirmi beşten sonra, yani o ilk baskıyı kırdıktan sonra Beşiktaş'tan ciddi e, bir performans bekliyordum. Bir efor bekliyordum. İkinci dakikada gelen gol herkesin dengesini, Galatasaray'ın da dengesini bozdu. Yani şöyle bir şey çıktı ortaya. Sen ceza sahası içerisinde yerden seken bir topu hangi tarafa çevireceğini bilmiyorsan eğer burada bir şeylerin sorgulanması gerekiyor. Geliyorum kendi bölgene. Al, abi altı numaraysan koş. sekiz numaraysan çık. Çık. Çıkar. Bak çıkar. Senin beklerin oyuna dahil olamadı ya. Eksik oynadın yani. Eksik oynadın. Samimi söylüyorum, eksik oynadın. Ben söylüyorum. Çıkmadı. bir, iki, üç, dört. Zaten çıkmadı. beş, altı. Çıkmadılar değil mi? Yani takımın Semih, Muçi, Rashica ve Cenk. Onun haricinde hiç kimse çıkmadı. altı, yedi. Kaleciyle beraber yedi. Ne oluyor bu sefer? on bir kişinin arasında dört kişi birbirini arıyor. Oyun kurmada eğer yardımcı olan biri yoksa. Bu kadar saçma bir şey çıkıyor ortaya. O yüzden Al-Musrati'nin performansı Beşiktaş'ı çok kötü etkiledi diye düşünüyorum. Birazdan da bu arada şöyle bir durum oldu. Al-Musrati çok baskı yedi ee, bu maçta. Neden Amartey değil de Amartey normalde biraz daha zayıf halka olarak görülür çünkü. Al-Musrati'nin hani ne yaptığı belli bugüne kadar. Neden Amartey'i sıkıştırdılar? Onu da bir sonraki bölümde anlatacağım. Hadi şimdi diğer videoya geçelim.